Sevgili gençler, değerli futbol severler. Ocak ayı içerisinde başlayacak olan 2021-2022 sezonu altyapı liglerine merhaba diyeceğiz. Yeni sezonda dostluk ve fair play değerlerinin ön planda tutulduğu, rakibe saygı ve hoşgörünün eksik olmadığı, centilmence rekabetin yaşandığı bir sezon temenni ediyorum. Evet sevgili gençler, yaşadığımız dünyada ve ülkemizde her şey çok hızlı değişmektedir. Bu değişimde rol oynayan en önemli etkenlerin başında siz değerli gençler gelmektesiniz. Biz ise bu değişime katkı sunmak için öncelikli çabamız sizlerin özgüvenli, ideallerinin peşinde kararlılıkla giden, ülkesini seven, ahlaklı bireyler olarak yetişmenizi sağlamaktır. Zaten Arıspor Kulübü olarak Ardahan ilinde ilk kez açmış olduğumuz futbol okulu ve altyapı liglerini oluşturma projemizin amacı bu değişime ayak uydurmanın yanı sıra siz gençlere olan güvenimizin ve size verdiğimiz değerin bir göstergesidir. Ancak şunu belirtmek gerekir ki bu değişime ayak uydurmanın zor yanları da var. Örneğin altyapında oyuncu yetiştirmek demek önce sabırlı olmak ve uzun vadeli düşünmek demektir. Yani kendiniz ve kulübünüz için yeni bir hikaye oluşturmak istiyorsanız bu size yıllara mal oluyor. Umuyorum ki emeklerimizin ve fedakarlıklarımızın meyvesini ileriki yıllarda hep birlikte göreceğiz. Sevgili futbol severler, her zaman olduğu gibi bu yılda Arıspor Kulübü olarak Gençler Ligi'nde yeni heyecanlara, yeni beklentilere ve yeni hedeflere imza atacağımıza olan inancım tamdır. Bu vesileyle sahada ter dökecek olan tüm futbolcu kardeşlerime ve teknik heyetimize sakatlıkların olmadığı başarılı bir sezon diliyorum. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimiz kulübümüze olduğu gibi gelecekte Ardahan sporuna da umut olacaktır. Son olarak bizimle birlikte altyapı liglerinde mücadele edecek tüm takımlara başarılar dilerken yapılacak müsabakaların dostça, kardeşçe, sporun ruhuna uygun şekilde fair play çerçevesinde geçmesini temenni ediyorum.